E o zaman bizleri biz yabancı olarak görmüyoruz, biz kardeşlerimiz olarak görüyoruz. Onun için vatandaşlık veriyoruz. Gerekirse vatandaşlık ya veriyorsunuz kadar, Türkiye. Ne kadar bizim ülkemiz ana vatanımızsa Suriye'de yaşayan kardeşlerimizin de ana vatanıdır. Burası sadece Türkiye'de yaşayanların ülkesi Türk değildir. Türk Siz nasıl düşünürseniz Atatürk düşünün. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir ulus devlettir. Buradaki milletimiz Türk Milleti'dir. Türkiye'yi bir Suriye yapamazsınız. Biz Avrupalı değiliz. Türkiye'yi bir Irak yapamazsınız. Afganistan yapamazsınız. Biz Şam'la Ankara arasında fark gözetmeyiz. Peki bu Suriye sığınmacıların kitleler halinde memlekete gelip vatandaşlık almasını gerektirir mi? Gerektirir. Şimdi bakın beyefendi. Şu anda Türkiye dünyada en fazla sığınmacı barındıran ülke. Şu anda dünya üzerinde hiçbir ulus devlet yoktur ki benim sınırlarımdan giriş serbest girebilirsiniz ama çıkış yasak desin. Hiçbir ülke yoktur. 18 Mart 2016'da oturdunuz, Avrupa Birliği ile anlaştınız, Türkiye'yi para karşılığında Avrupa'nın mülteci kampanyasına getirdiniz. Hacettepe Üniversitesi'ne göre Türkiye'deki Suriyeli sığınmacıların doğum oranı 5,3 beyefendi. Türk vatandaşlarının 1,4. Bu bir demografik sorundur. Bu bir demografik işgaldir. Bunu söylemek nazi olmak demek değildir. Siz Avrupa'daki nasyonalizmle Türkiye'deki milliyetçiliği karıştırıyorsunuz. İnsanların bu bir demografik işgaldir demesi bir nazilik, bir ırkçılık değildir. Türkiye'de bulunan Suriyeli sığınmacı sayısı Avrupa ülkelerinin çoğunun nüfusundan bile daha fazla. Üstelik sadece Suriyeliler de değil. Afganistan'dan, Pakistan'dan, Irak'tan, İran'dan, Afrika'dan Suriye'de gelen. Çıkan Dolayısıyla bir çıkan siyasi parti, bir siyasi da <laughs> bunları söylediği zaman nazi mi olmuş olacak? Ortaya çıkan Suç mu işlemiş olacak? Suriye'deki Nerede memnun olacağız? 50 bin kişinin döndüğü söyleniyor. Türkiye'de bir yılda doğan Suriyeli bebek sayısı 120 bin zaten.